Duymayanlar duysun. Duyanların yürekleri oynasın. Hep birlikte Türkiye olacağız. Türkiye olacağız. Bak, bizim iktidarımıza bak. Görüyor musun? Allah ömür verdikçe taş üstüne taş koymaya, hayalleri tek tek gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Siz bizim yanımızda olduğunuz müddetçe evelallah durmak yok, yola devam diyoruz. Biz çalışıyoruz. Ona buna kulak asmadan ter döküyoruz. Laf üretmiyoruz. İş üretiyoruz, iş. AK Parti öncesi Türkiye ile bugünkü Türkiye'nin mukayesesini yapan herkes bu gerçekleri görecektir. Takdir edecektir. Nankörleri koy bir kenara. Bunları AK Parti iktidarı olarak biz yaptık. Çünkü benim vatandaşıma bunlar layıktır. Bunlar yakışır onun için.